Ölülerin arkasından bir bağış yapılır mı? Kabirde Kur'an-ı Kerim okunur mu deniyor. Biz kabirlerde Kur'an-ı Kerim okuyoruz ve ölülerin arkasından da bağış yapıyoruz. Bu bizim adetimiz. Seni bir adettir bu, yüksek bir adettir. Cenab-ı Hak ifrada götürmeden işi itidal içinde devama bizi muvaffak kılsın. Yalnız cumhuru muhaddisin, hususiyle bunlar arasında nakkat, mezarlarda Kur'an okumayı esaslı bir vazife olarak saymamaktadırlar. Hasen derecedeki hadislerde, yani hadisin baştan ikinci derecesindeki hadislerde, mezarlarda ister yeni ister eski vefat etmiş mevtanın üzerine Sure-i Yasin'in okunmasına dair Efendimiz'den rivayetler nakledilir. Ölülerinizin üzerine Sure-i Yasin'i okuyun. Fakat bu mesele Efendimiz tarafından sallallahu aleyhi ve sellem çok ciddi olarak ele alınmadığı çok sahih hadis kitaplarında görülmektedir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat etmiş kimselere karşı vazife olarak daha ziyade onları ziyaret eder, selam verir, haklarında mağfiret diler ve dua buyururlar. Kur'an okumadan daha ziyade dua buyururlardı gönlüyle. Mesela Esselamu aleyküm dâre kavmin mu'minin ve inna inşaallahu bikum lahikun gafarallahu li ve lekum ecmaîn ev kemâ kal. Onlara selam veriyor. Mümin cemaatin yurduna selam. İnşallah biz de arkadan gelip size ulaşacağız. Cenab-ı Hak iman emniyeti içinde ulaşmaya muvaffak kılsın. Allah sizi de bizi de mağfiret buyursun. Binaenaleyh bir de esasen pisliğin, eracifin bulunduğu yerde Kur'an-ı Kerim okumanın memnu olduğuna dair rivayetleri nazara alacak olursak, mezarda ilk defnettiğimiz ölünün başında okuduğumuz Kur'an'ın dışında bana göre ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in davranışlarından anladığımıza göre daha ziyade dua etmek daha faziletli, şüpheden ari bir husustur. Çünkü buyururlar ki, pis olan yerlerde Kur'an-ı Kerim okumayın. Ve fukaha bundan hüküm istinbat ederler. Vefat eden bir zat henüz yıkanmadan, gasledilmeden başında Kur'an okunmasın, çünkü hükmen temiz değildir.
Bir insan olarak temiz fakat hükmen temiz değildir. Yine fukaha-i izam, mezarlık gibi daha ziyade müteeffin şeylerin, kokmuş, çürümüş, tefessüs etmiş şeylerin bulunduğu yerde kelam-ı ilahi tilavet etmenin mahsurlu olduğunu anlatırlar. Bununla beraber Yasin suresi de okunmasın veya başka şu surede okunmasın şeklinde bir hükümleri, bir beyanları da yoktur. Okunmasın şeklinde inat etmemeli. Fakat mezarlar Kur'an okunacak yerdir şeklinde de meseleyi kabul etmemeli. Belki mezarlar daha ziyade el açılıp dua edilecek bir yerdir. Ama bu duaların ölülere bir faydası olur mu, olmaz mı? Ölü duanın manyetik alanı içindeyse veya ters diyeyim, başka diyeyim, imanın manyetik alanı içindeyse Cenab-ı Hak o duanın nuruyla onun kabrini tenvir buyurur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabirde yatanlar hakkında buyurduğu pek çok duaları vardır. Kabrin kendine göre dehşeti, azabı vardır o hayata göre. Ve bu arada sabah akşam yaptığımız dualar arasında bize de tavsiye buyurduğu dualar vardır. İster kendimiz için, ister başkaları için bu dilekte bulunuruz. İşin diğer yönünü de arz edeceğim. Sabah akşam 3 defa veya 7 defa Allahümme ecirna minen nar, Allahümme ecirna minen nar, Allahümme ecirna minen nar diyoruz. Sonra Allahümme inna auzu bike min fitnetil mahya vel memat. Allahümme inna auzu bike min fitneti ahiriz zaman. Allahümme inna auzu bike min fitnetil mesihid deccal. Allahümme inna auzu bike min azabil kabr. Allahümme inni auzu bike min azabil kabr. Allahümme inni auzu bike min azabi cehennem. Bunlarla anlaşılıyor ki daha kabre gitmeden kabirdeki durumumuzu teshil ve asan etmek için, azaptan halasımız için Allah'a duada ve dilekte bulunuyoruz. Bu dua ve dileklerimizi samimi bir niyet, hüsnü niyetle Cenab-ı Hakk'a başkaları hakkında da takdim ederiz. Bunun da şöyle ulvi bir manası vardır. Allah'ım sen Erhamur Rahiminsin. Habibin ifadesiyle de yapılan dualar arkasında Ya Erhamer Rahimin demek duanın kabul olmasına bir vesiledir. Çünkü Erhamer Rahimin ismi azam arasında da sayılır. Sen Erhamur Rahimin, yani merhamet edenleri Seninle kıyas edemeyiz. Sen her türlü kıyasın, kıstasın üstünde muallasın. İnsanlar başkaları için ne kadar ağlasa, bağırsa, feryadı figan etse, gözyaşı dökse, dizini dövse, senin rahmaniyet ve rahimiyetin yanında ummanlara nispeten katre gibi kalır. Bununla beraber, şu anda kabirde bulunan bu envat hakkında, gönlü dilgir olarak, onların kabirlerinin cennet bahçesi olmasını arzu ediyoruz. Ve zayıf hadiste ifade edildiği gibi, kabirlerini ravzetün min riyazil cennet eyle diyoruz. Hufretün min huferin niran eyleme diyoruz. Sen daha erhamsın. Haklarında bu kadar şefkat duyduğumuz kimselerin hakkında sen bu dediklerimizi yap diyoruz. Mümkündür ki Cenab-ı Hak bu dualarla onlara orada bir suhulet, bir ihsanda bulunsun. Bunu teyit eden bir vaka vardır ki Efendimiz şöyle buyurur. Bir müminin evladı, babası vefat ettikten sonra Kur'an-ı Kerim öğrenmek üzere Kur'an'ın muallim, mürebbi ve mürşidinin rahle-i tedrisi önüne çöker. Muazzeb olan mümin olmakla beraber o baba orada durumu canhıraş iken çocuk burada Bismillahirrahmanirrahim dediği andan itibaren onun azaptan azat olduğu müşahede edilir. Ey insan, ey filan, sana ne oldu böyle? Çocuğum medresede hocanın önünde Bismillahirrahmanirrahim dedi. O sadaka ile, o cari sadaka ile Allah beni burada elim azaptan halas eyledi. İşte bunlar da gösteriyor ki ahyanın emvat hakkında hüsnü niyetleri, kabule karin duaları, gönül heyecanları onlar hakkında refaha, saadete vesile oluyor. Cenab-ı Hak iyi halefler bırakmak suretiyle mezarımızda pek çok salihatın bize takdim edilmesini lütfuyla, keremiyle temin buyursun inşallah. Teala.